Slot oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza 1000'deyim. 20.000'i yükledim. Oyunu açtım. Beraber farm atarak, süper satın alım yaparak, karışık satın alım yaparak oynayacağız bugün yine. Çarşamba gününü güzel, sağlam, gönlümce bir vurgunla da kapatmak istiyorum. Başlamadan önce şunları da söyleyeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri, yatırım çekimi hızlı olan, bana sorun sıkıntı yaşatmayan yerleri yorumlar kısmına yazdım. Soran arkadaşlarım için oraya tek bir link şeklinde yazdım. Tıkladığınız anda sıralı olarak oynadığım yerleri göreceksiniz. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler diliyorum. Bol kazançlı güzel bir oyun geçiririz umarım. Yine oynayacak olan arkadaşlarıma da bol şans. Çekiliş devam ediyor bugün de. Güzel bir şeyler kazanırsam yorum yapan arkadaşların isimlerinin çekiliş sitesi var. Oraya tek tek giriyorum. Çıkan sonuçları da sizlerle hafta sonları paylaşıyorum. Çekilişe katılmak için yorum yapmanız yeterli. Başka herhangi bir şartı yok. Yorumun uzun olması, kısa olması, nokta virgül olması da hiç önemli değil. Hiç fark etmez. Ya bunları her seferinde açıklamam gerekiyor. Çünkü her seferinde yeni arkadaşlar katılıyor aramıza. Yani tek tek yazmamak için yorumlar kısmından buradan genel olarak söylemem gerekiyor. Ben de papağan gibi sürekli bunları tekrar etmeyi sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Ama yapacak da bir şey yok. Farmdan bizi şu aradaki oyuna almadı. Artık yavaş yavaş satın alıma döneceğim. Hadi oğlum lan. Hadi lan, ne var? Hiç şeker atmıyor ki abi doğru düzgün. Yani tek şeker atıp bırakıyor. Şöyle güzel bir satın alımla artık başlayalım. Gönder gelsin bakalım düz satın alımla. Bugün çok büyük bir kasayla gelmedim. 20 binle geldim. Yani batsam bile, kayıp yaşasam bile bana fazla dokunmasını istemiyorum. O yüzden dünkü gibi 100 binlik kasayla gelmedim. Dün şansımız çok güzel gitmişti. Sweet Bonanza 1000'den 200 bini vurup almıştık. Zaten kasa 200 bini gördükten sonrasında da riske atmam. Kaçar giderim. Bugün de bakacağız. Alabildiğimizi alacağız. Hedefim yok. Ne kadar verirse o kadar alacağım.
Şu ana kadar doğru düzgün çarpan da göndermedi. Combo da yapmadı. İlk satın alımdan umduğumu bulamadım ben. Şöyle gönder bakayım 15.000'lik süper satın alım. Ayağımız alıştı artık. Düz satın alımdan sonra süper aldım. 100 çarpan çok güzel. Çok güzel abi, adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Ver devamını, güzel. Süper başladık. Şöyle vurayım, nazar değmesin, devam. Önce düz satın alım, ardından da böyle risk alıp süper satın alım yapınca oyun biraz daha açılıyor. Bunu daha önce birkaç defa yapmıştım. İşe yaramıştı. Şu an yine işe yarıyor. 70 çarpan buradan da 10 numara oldu abi. 10 numara oldu. Bir anda hareketlendik. Hadi bakayım gelsin devamı. İndir çarpanlarını. Lan hadi be oğlum. Henüz oyun açıldı demem için erken. Ama hareketlendiği net bir şekilde ortada. 18.000'de geçti kasa. Hadi oğlum 20.000'e gelsin bari. Son spin ver bir şeyler daha. Boş geçtik. 5000'lik normal satın alım. Gönder gelsin aslanım. Bana free spin soran arkadaşlar için diyecektim, artı 5 geldi. Başlar başlamaz oyuna artı 5 geldi. Şu an şeker yağmuruna da tutmaya başladı. Bir artı 5 de buradan gelebilir. Bir artı 5 de buradan gelebilir de olmadı. Devam. Güzel. Bana bonus free spin soran arkadaşlar için hangi sitenin ne verdiğini, nasıl alındığını, ne olduğunu, bittiğini oradaki linke yazdım. Tıkladığınız anda görürsünüz sıralı olarak. Yanlarına yazdım. Anlamadığınız bir şey olursa da yardımcı olmaya çalışırım. Açıkçası ben bonussuz free spin'i falan pek umursamam, bakmam bile. Yani pek umurumda olmaz. Zaten büyük yatırımlar yaptığım için asıl baktığım şey yatırımın çekiminin hızlı olması ve tabii ki de oynadığım yerin güvenli olması, başımı ağrıtmaması. Öyle olan yerlerden oynuyorum.
Hadi oğlum. Şeker gelsin. At bir şeker. At oğlum bir şeker. Çarpan at, bir şey at lan. Son spin. Gönder bakayım. Gönder gelsin oğlum. Çok boş geçiyoruz şu an. Yani doğru düzgün çarpan da alamıyoruz. Combo da yapamıyoruz. Hadi şimdi combo güzel oldu. Hadi be aslanım, 260 katı. 12 çarpan güzel oldu. Artı 5 de geldi. Adamsın. Güzel oldu burası. Hadi bakayım. Bir artı 5 daha yakıştırdı. 50 çarpan lan, yapma be. Çok fazla boş geçtik. Şimdi güzel patladı. Maviler oturur mu? Yeşil, mavi, karpuz buradan hepsi gelebilirdi. Hiçbirini vermedi. Orospu çocuğu ya. Mavi otursun muzlarla. Lan hadi lan. Adamsın oğlum, güzel işte bu ya. İşte bu be. Yola gel şöyle, yola gel. Çarpan götüne gitsin, 2 çarpan. Güzel. Gayet güzel. Son spin. 16 çarpanla Erik gelmedi Erik. Olmadı Erik. Şu anda da 35 bine geldik. Şöyle 5000'lik satın alım devam. Şu an düz satın alımdan tırmanmaya devam ediyorum. Bu oyunda sadece süper satın alıma değil, normal düz satın alımda da 1000 çarpan gönderiyor. Hadi bayağı bir hareketlendi oyun. Güzel kombolar yakalıyoruz. Çarpanlarla taçlandırırsak zaten o zaman fişini çekeceğiz. Yeşiller. Çok lan düş lan. Bir tane eksik kaldı ya. 7'de kaldı.
Erikler de şu an aynı şekil, o da 7'de kaldı. Şu an her şey sınırda kalıyor. Amına koyayım son spin. At oğlum çarpanla. 25 çarpan, yapma bunu be. Yapma bunu lan. En büyük çarpan aldığımız yerin kombosu yok lan. Gönder gelsin oğlum. 25 binlik süper. Gönder gelsin aslanım. Şu an sağlam risklerden birini aldım. 25 binlik süper satın aldım. Ödemesini bekliyorum. Bir çarpan, bir çarpan, adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu işte bu ya. Sabahtandır düz satın alımdan süründük resmen ya. Güzel ödüyor diye devam etmiştim düz satın alımdan. Süpere döner dönmez 1000 çarpanı gömdü. 100 bini devirdik. Artı 5 de buradan geldi. Her yerinden öpüyorum abi seni. Cayır cayır oldu işte. Dört köşe oldum zevkten. Yalnız sadece 1000 çarpan attı. Devamı gelmiyor şu an. Devamı gelirse oyuna da devam edeceğim ama yani 1000 çarpanı attı diye şu an bizi diğer satın alımlarda koparabilir. Son spin. Bay bay abi, yok. Ben devam etmem. Şu an kasa 106.500 oldu. Bugün 20.000'lik kasayı, bana göre küçük sayılabilecek bir kasayı 10 numara katladım. 100.000'in üzerine de çıkarttım. Böyle güzel kazandıktan sonra da ben şansımı zorlamam, riske atmam. Burada da noktayı koyarım. Beni izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Çekilişi unutmayın.